Merhaba Uranyen Medya'nın değerli dinleyicileri, izleyicileri. Yeni bir konseptle karşınızdayız. Ben Onur Soğuk, Aycan Hocam'la beraberiz. Hocam en önemli merak edilen konulardan birisi astrolojide biliyorsunuz kadın erkek ilişkileri, sinastriler değil mi?
Evet.
Biz de şimdi onların üzerine konuşacağız ve bu videolarımızı seyreden arkadaşlarımız, dinleyicilerimiz artık kadın erkek ilişkilerini biraz da astrolojik açıdan da daha iyi yorumlar hale gelecekler diye düşünüyorum Aycan Hocam. Burada da sanırım en önemli şey Mars'la Venüs. Biz de ilk bunlarla başlayacağız. Siz ne dersiniz? Özellikle Venüs burcu bugün konuşacağız. Biraz erkekleri gömeceğiz. <laughs> Venüs burcu ile alakalı ne diyebiliriz?
Evet, şimdi Sinastri'de zaten Sinastri dediğimiz zaman, ilişkiler astrolojisi dediğimiz zaman zaten dört tane çok önemli faktörümüz var bizim. Bunlardan iki tanesi Venüs ve Mars, diğerleri de Güneş ve Ay ondan sonra. Şimdi Venüs tabii teknik olarak bir erkek haritasında aşık olduğu kadın demek ondan sonra.
O, o açıdan önemli.
Evet.
O zaman biz bugün Venüs burcu üzerine konuşursak, değerli izleyicilerimiz de o zaman hoşlandıkları, ilgi duydukları ya da sevgilileri ya da eşlerinin Venüs burcuna göre aslında nasıl bir nevi hareket edebileceklerini anlayabilirler mi?
Evet. Evet. Kesinlikle öyle. Zaten astrolojide işte karşı tarafın Venüs burcunu bilirseniz otomatikman hani nelerden hoşlandığını, ondan sonra hayatta neyi yapmaktan haz aldığını, nasıl kadın tiplerinden hoşlandığını bilebiliriz.
Yani burada şöyle diyebiliriz hocam. Şimdi ben mesela bir kadınım. Yani böyle biraz ilginç oldu ama <laughs> birinden hoşlanıyorum. Baktım haritasına, Venüs burcunu gördüm. O Venüs burcuna göre biraz gard alabilirim ya biraz manipülasyon yapabilirim gibi bir şey çıkartabilir miyim?
Yani evet, çıkartabiliriz ama tabii ki astrolojiyi böyle bu şekilde kullanmıyoruz.
Bir bütündür. Tabii ki. Onu da sö- söyleyelim.
Ee,
Bu harita bir bütündür tabii ki.
Kesinlikle harita bir bütündür tabii ki ama erkeklerde tabii ki baktığımız zaman aşık olduğu kadın Venüs, ondan sonra evlenmek istediği kadın da Ay olarak çalışacaktır.
Ha, o zaman ayı ayrı şey yapalım.
E, ayı ayrıca, evet, ayı da ayrıca incelemek gerekiyor.
Şimdi o zaman bir Venüs'ü konuşalım bakalım.
Evet, önce Venüs konuşalım.
Bütün burçları tek tek inceleyelim. Hocam o zaman Venüs Koç'la başlayalım. Biraz böyle ürkütücü oldu ama.
Evet.
<laughs> Şimdi Venüs Koç erkeği ne yapar?
Evet, Venüs Koç'ta başlayalım. Venüs Koç'ta tabii aslında zararda diye tabir ettiğimiz bir burca yerleşmiş durumda.
Hmm.
Neden? Çünkü e, sevginin ve aşkın topraklarında bir savaşın gezegeni var aslında. Savaşan bir burç var.
Orada bir savaş oluyor. Koç.
Aynen öyle. Dolayısıyla tabii ki bir Venüs Koç erkeği aslında ilişkide şunu isteyecektir. Çok kolay elde etmek istemeyecektir. Yani biraz evet kovalamak isteyecektir.
Kovalayacak.
Çünkü o koçun hani kaçan kovalanır kısmı vardır ya.
Evet.
Dolayısıyla çabuk elde ettiği şeylere çok kolay değer vermemek şeklinde çalışır. Fakat tabii bu kovalamacanın dozunu da çok fazla kaçırmamak gerekiyor.
Ha, yani çok da fazla kovalatmamak lazım erkeği değil mi? O zaman burada demek ki Venüs Koçsa sevgiliniz ya da erkek arkadaşınız, eşiniz biraz böyle mücadele etmesi lazım anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Evet.
Savaşçı.
Hem mücadele etmesi gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki erkekteki şöyle bir beklenti oluyor. Ee, kendisiyle rekabet edebilecek bir kadın arayışı içerisinde oluyor.
Hmm.
Güçlü kadın arayışı içerisinde oluyor. Ee, kırım...
mister and missus Smith var diye film. O aklıma.
Evet, ha, evet, kesinlikle öyle.
O ha. Orada onlar Venüs Koç mu? <laughs> Tamam tamam.
Kesinlikle öyle. Ee, bunun yanı sıra mesela kırmızıyı çok seviyorlar. Ondan sonra kırmızı kıyafetler yine e, çok önemli olabilir.
Oo.
Etkilemek için mesela böyle kırmızı kıyafetler giyilebilir.
Güzel. Venüs Koç'u anladık. Şimdi devam edelim.
Venüs Koç erkeği.
Venüs Boğa. Bu sanki böyle dingin gibi duruyor ama bakalım Yine de bir defoları vardır. Bunlar erkek değil mi hocam? Vardır bir şey. <laughs>
<laughs> Tabii ki. Şimdi Venüs Boğa da şöyle. Venüs Boğa zaten kendi yönettiği burçta olduğu için Venüs Boğa tam aksine aslında burada Koç'un tam aksine huzurluk, huzur, sakinlik ve dinginlik arayışı içerisinde.
Evet. Hmm.
Yani kadından tamamen beklentisi, çünkü Venüs Boğa enerjisi kavga etmekten uzak duruyor. Yani kavga etmekten hoşlanmıyor.
Kafam rahat etsin diyor Venüs Boğa.
Evet, huzur arayışı içerisinde oluyor bir. Dolayısıyla karşı tarafta aslında ilişkideki kadından tek tek beklentisi e, beni nasıl söyleyeyim e, rahat ettirsin, kavga olmasın, gürültü olmasın.
Yemeğimi versin. Boğa yani.
Evet, aynen, yemeğimi versin.
<laughs> Yani böyle bunun boğazdan mı geliyor Venüs Boğa?
<laughs> Zaten evet, yani yengeçler ve boğaların kalbine giden yol midesinden geçiyor kesinlikle, aynen kesinlikle.
İyi yemek. <laughs> Kesin geçiyor yani. Burada kesin.
Bunun yanı sıra tabii Venüs boğa aynı zamanda güven arayışı içerisinde de olacaktır. Güzel kadın ister, ondan sonra estetiğine düz, şey düşkün, güzel kadın dokunmatiktir.
Tabii Venüs Boğa.
Ondan sonra dolayısıyla tensel temas çok önemli olacaktır, dokunmak isteyecektir. Yani sürekli bazı çiftler vardır mesela temas bağımlısıdır ya, işte Venüs boğa enerjisi biraz böyle bir Venüs boğa erkeğini elde tutmak için zaten işte sürekli böyle çiçeğe su verir gibi duygularını beslemeniz gerekiyor.
Evet. Venüs Boğalar.
Seni seviyorum, yemeğini ver, aynen.
Yemeğini ver, gönlünü hoş tut, dokunmasına izin ver.
<laughs> Aynen.
<laughs> Öyle olursa Venüs Boğa devam eder diyorsunuz.
Evet, evet.
Değil mi? Venüs Boğa çok tehlikeli gelmedi bana. İyi bu anlamda.
Yok, Venüs boğa güzel ee, ve bunlar tabii da sabit de bir burç olduğu için aslında sevdikleri zaman çok e, fazla seviyorlar.
Ha. Şey açısından, sadakat açısından da bir artı koyabiliriz Venüs Boğa'ya o zaman.
Sadakat. Ya sadakat açısından tabii artı koyabiliriz ama Venüs, yani boğaların da bir tık <laughs> tabii ki harita bir bütün ama boğaların da biraz o nefsine yenik düşme hali vardır.
Harita bir bütün, onu da unutmayalım. <laughs> Oraya dikkat.
E, oraya biraz dikkat etmek gerekiyor ama karşılıklı güven enerjisi e, sağlandığı zaman zaten uzun soluklu ilişki içerisinde olacaklardır ve sevdiler mi de gerçekten harika severler.
Evet. Evet.
Bu arada Venüs koçlar da hani biraz gömdük ama Venüs koçlar da sevdikleri zaman çok sağlam severler.
Savaşçı çünkü yaparsa
Ve ilişkileri için de inanılmaz derecede mesela e, savaşmaktan asla geri kalmazlar yani.
güzel. Şimdi geldik benim burcuma. Ben de Venüs ikizlerim. Burada herhalde karşılıklı gıybet yapabiliyorsak hocam benim kendimden şeyim. <laughs> Tamam mı? İlişki yürüyor. Buyurun Venüs ikizler.
Yani Venüs ikizler tabii biraz aslında e, zor, e, evet kapatılması gereken burçlar arasında diyebiliriz ama <laughs> şöyle tabii işin şakası bir tarafa, Venüs ikizlerde, yani Venüs ikizlerin kafasında hep şöyle bir soru oluyor aslında.
Kapatılması gereken. Yapmayın hocam, gömmeyin.
E, iki şey arasında kararsız kalmak ve kafada hep, bilmiyorum sizde de var mı? Ya daha iyisi olursa.
Evet, yani şimdi burada daha iyisi olursa bir de Venüs ikizler şey hep e, iletişim ve bence zeka. Yani karşı tarafta en şey bu.
Kesinlikle.
Zeki olmasını ister, iletişim devam etmesini ister.
Kesinlikle, yani zaten entelektüel zekası olacak kadının bir, bilgi paylaşımında bulunacaklar. İki, kadının esprili olması gerekiyor. Üç, ondan sonra ve bir, bir şeyler öğrenmesi gerekiyor kadından. Fikirlerini aynı, evet.
Merakın devam etmesi gerekiyor. Onun için bence Venüs ikizler erkeğini kendinde <laughs> elde tutmak istiyorlarsa merakın sürekli hayatta olması lazım.
Heh.
Merak devam etmesi lazım.
Kesinlikle e, zihinsel olarak uyarılmaları gerekiyor ondan sonra. Bunun yanı sıra fikirleri desteklemek de çok önemli.
Evet.
Çünkü e,
Evet.
Şimdi ben gelirim doğru.
Yani evet, karşı ama fakat bu fikirleri desteklemek şöyle, yani kadından evet yani karşısındaki ilişkideki kadından şöyle bir beklentisi oluyor. Fikir alışverişi içerisinde bulunmayı bekliyor ama yani kadının bir öğretmen edasıyla hani bir şeyleri dikte ederek bunu böyle yapmalısın, şunu şöyle yapmalısın gibi değil.
Değil. Daha olumlu. Tabii, tabii.
Ee, evet, daha olumlu şekilde ondan sonra kendi koyduğu fikirleri desteklemesi, zihnen uyarılması, merak içerisinde olması e, çok önemli.
Böyle olursa demek ki kısaca Venüs ikizleri elde tutmak istiyorsak ne yapmamız lazım hocam?
Ya kısaca Venüs ikizleri
Tutamazsın da diyor. <laughs>
<laughs> İyi. <laughs> Şimdi tabii evet, biraz tutulması zor bir enerji çalışıyor burada.
Evet, zor, evet.
Burada Merkür'ü biraz desteklemek ve beslemek gerekiyor. Sürekli iletişim hali içerisinde olmak gerekiyor ve biraz da aslında burayı akrep enerjisi gibi de düşünmek gerekiyor. Oradaki akrep enerjisi de şöyle merak duygusunu uyandırması gerekiyor karşı tarafın.
Anladım. Öyle devam ederse ama bence ana o zaman spot iletişim Venüs ikizlerde.
Evet. İletişim kesinlikle.
Evet.
İletişim, ortak dil, bunlar çok önemli.
Şimdi dışarıdan bakıldığında en hanımcı burç gibi gelen, bakalım öyle mi?
Venüs yengeç.
Venüs yengeç. Şimdi Venüs yengeçler nasıl?
Evet.
Venüs yengeç erkeği daha doğrusu.
Venüs yengeçler. Evet. Venüs yengeçler de yine tabii burada da biraz önce boğaya dediğimiz gibi hani e, aşkın e, <laughs> yani mideden geçecektir zaten. Ondan sonra beslenmek tabii ki.
O zaman iyi dolmalar, iyi yemekler.
Beslenme çok önemlidir ama buradaki beslenme enerjisini şöyle düşünmek gerekiyor. Bunları tabii Venüs yengeçlerin yönetici gezegenleri ay olduğu için hem duygusal beslenme hem de aynı zamanda işte yeme içme de çok önemli. Bunun yanı sıra tabii ki anne, aslında Venüs yengeçlerin şöyle bir özelliği, evet anne çok önemlidir.
Hmm, bura çok önemli.
Genellikle mesela anneye benzer eş burada seçebiliyorlar ama ayın durumuna tabii ayrıca bakmak gerekiyor. Ee, tamamen şöyle, yani evimin kadını çocuklarımın annesi olabilecek, koruyan, kollayan, evet aynen koruyan, kollayan, anaç olan, ondan sonra işte e, her türlü mesela işte hem duygusal ihtiyacını karşılayacağı hem işte
Gibi kadınlara çekilirler. Burada ama şöyle de bir çizgiye dikkat etmek lazım değil mi hocam? Yani hep anne gibi görürse mutlu olur mu yoksa orada bir çizgi var mı?
kesinlikle, hayır, hayır kesinlikle oradaki aynen kesinlikle işte kesinlikle zaten Venüs yengeç ve Ay yengeçler çok ince bir çizgidedir.
O zaman anne bu benim annem falan deyip ondan sonra gözü dışarı kaymasın biliyorsunuz hocam. <laughs>
O ince çizgi şöyle çalışıyor. İlişki içerisine girdikleri zaman evet anne e, benzeri bir kadın istiyorlar. Fakat bazen mesela çok uzun ilişkilerle veyahut da evlilikte kadın anne olduktan sonra onu anne yerine koyup evin kadını anne noktasına koyup ondan sonra kadından o şekilde duygusal olarak beslenip sonra ihtiyaçları farklı şekilde karşılamaya gidebiliyor.
Demek ki Venüs yengeç erkeğine çok ince bir çizgi.
Evet. Evet, oradaki ince, evet.
Tamam annelik yapacağız ama bir yere kadar.
Ama ince çizgi kesinlikle.
Oraya dikkat.
Yani annelik yapmak demeyelim de buna biraz daha e, evet koruma, kollama, ondan sonra duygusal ihtiyaçlarını giderme gibi düşünmek gerekiyor.
Koruma, kollama.
Kıskançtırlar da aynı zamanda.
O Venüs yengeç manipülatif.
Ait olmak isteyecektir yani orada yuvası gibi hissettirmeniz gerekiyor. Evindeymiş gibi hissetmesi lazım.
Evet. Şimdi geliyoruz hocam Venüs Aslan.
Aa.
Sevdiğimiz canımız, ciğerimiz.
<laughs> Şey, her zaman söylerim, bir aslan tarafından, bir güneş aslan, bir ay aslan, bir Venüs aslan tarafından sevilmediyseniz gerçekten sevildim demeyiniz.
Yüksel. Sevildim demek. Yükselen aslanı dahil edebilir miyiz hocam buna?
Yükselen aslanları da hadi alabiliriz.
Tamam, iyi. <laughs> Alın alın. <laughs>
<laughs> Şimdi Venüs aslanlar tabii ki aslında çok güzel severler, gösterişli severler.
İyi sever yani, güzel sever.
Fakat onların da şöyle bir özelliği vardır.
Hı hı.
E, gururlarının incinmemesi gerekiyor.
Ha.
Yani evet, kesinlikle.
Venüs aslan erkeğinin gururunu incitmiyoruz.
Aynen. Kesin. Egosunu ve gururunu kıracak <laughs>
Veriyoruz gazı değil mi hocam? Veriyoruz gazı. Aslında idare etmesi kolay. Ver gazı keyfine bak. Ver gazı keyfine bak.
Aslında hep öyle söylerim. Ben de bir ay aslanım. İdaresi en kolay burçlar arasındayız. Fakat bizi idare etmiyorlar diye söylerim. Burada tabii bir Venüs aslanı e, desteklemek için bir kere zaten evet yani mesela şöyle yapmanız gerekiyor. Atıyorum işte e, salata yapıyor. İşte yemek yapıyorsunuz mesela. Siz yemek yapıyorsunuz. O da salata yapıyor.
Alevli meyve tabağı falan. <laughs>
<laughs> Yok, alevli meyve tabağı değil de hani şöyle demeniz gerekiyor. Yani bu senin kadar bu salatayı güzel yapan hiç kimse yok gibi.
Hadi be. Şu ampulü var ya.
Ya da evet şu aynen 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 sanki dünyadaki hani tek insanmış gibi hissettirmeniz gerekiyor.
Senin kadar kimse değiştiremiyor falan. Ampul değiştirse bile ver gazı. Ha, basit işlerde bile Venüs aslan erkeğine ver gazı, gururunu okşa.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen.
Ama peki burada şöyle bir şey var. Şimdi Venüs aslan erkeği tabi aslan gösteriş ya. Venüs aslanla beraber olan kadınların da gösterişine dikkat etmesi lazım değil mi?
Gösterişli olması. Tabii ki gösterişli olması gerekiyor, güzel olması gerekiyor.
Yani onda
Ondan sonra çünkü Venüs Aslan karşındaki yanındaki insandan hani böyle dışarı çıktığında e, evet işte bu demesi, yanında yakışır olmasını ister, gösterişli olmasını ister, dikkat çekmesini ister.
işte bu. Ona da dikkat.
Evet, çocuk ruhlu olmasını ister bir kere, eğlenceli olmasını ister. Yani şeye gelemezler onlar, çok böyle dramaya gelemiyorlar.
Anladım.
Ondan sonra eğlenceli bir kadın olacak ve içindeki çocuğu da aynı zamanda beslemesi gerekiyor.
Oraya dikkat. Güzel. Bence Venüs aslan kolay idare edilebilir gibi duruyor.
Kolay idare edilebilir gibi duruyor tabii. Evet.
Evet. Şimdi gelelim.
<laughs> Ama idare etmesini bilir. <laughs>
Dışarıdan baktığımızda böyle en e, korkutucu şeylerden birisi Venüs Başak.
Venüs Başak. Evet.
Venüs Başak. Şimdi Venüs Başak erkeğini bir kere nasıl ayarlayacağız? Hadi ayarladık diyelim. Nasıl elde tutacağız? <laughs> Sen şimdi burada.
Şimdi şöyle, Venüs tabii toprak gruplarında olduğu zaman sadıklık enerjisini veriyor bir kere.
Tabii.
Onu baştan söylemem gerekiyor.
Güzel. O zaman
Ee, evet, yani Venüs Başaklar'da da şöyle bir enerji vardır. Tabii aslında onlar zor beğenen burçlar. Bir, kendilerine biraz zordur zaten. Ondan sonra biraz evet negatif düşünmeye e, daha meyilli olabiliyorlar.
hı hı. Eleştirel.
Fakat karşı taraftan aslında beklentisi şu şekilde oluyor. E, Benim yerime bir şeyleri düşünsün enerjisi. Mesela işte e, bir toplantı olacak, o toplantıda işte şu gömlekle işte şu kravatı giy. Ondan sonra şöyle işte kombinini yapmak mesela.
Yani Venüs Başak kendine C E O arıyor. Yani beni düzenlesin, sekreter değil mi?
Evet, aynen, aynen, evet.
Yani sekreter gibi. E, bugün bunu yapacaksın, bugün şunu yapacaksın deyip kıyafetine falan karışılmasını ister mi?
Evet, kesinlikle. Ee, kesinlikle yani şu mesela bu bununla olmamış, şunu şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın gibi, evet kombinler, ondan sonra işte onun yerine mesela bir şeyleri düşünecek insan enerjisi içerisinde olur.
Hmm. Kombinler şunu yap. Oh ne güzel ha.
Ee, Evet.
<laughs> Venüs Başak. Yani kendisine bir çalışan gibi. Olaya bir ilişkiye de biraz o zaman şey bakıp değil mi? <laughs> Yani düz bakıp
Yani biraz öyle hem işte sorumluluk sahibi, ayakları yere sağlam basan kadın enerjisinde oluyor.
yere basan.
Yine zihnen tabii ki uyuşuyor olmak çok önemli. Burada Merkür'ün çalıştığını da unutmamamız gerekiyor.
Hmm.
Fakat ben şunu söylerim, Venüs Başaklar da gerçekten e, sevdikleri zaman, şimdi bu tabiri sakın yanlış anlamayın ama çok geisha ruhlu olurlar. Yani onlar da sevdikleri insana hizmet ederler, hayatını kolaylaştırmak isterler.
Hizmet, hizmet. Hmm, güzel. Güzel bir şey.
Evet.
İşte orada dengeyi korumak lazım ama tabii ki burada karışın dediğimiz zaman da çok da fazla müdahale olurlarsa Venüs Başak.
Hayır, öyle değil tabii ki. Yani eleştirisel değil, yaklaşmak değil ya da biraz önce dediğim gibi öğretmen edasıyla yaklaşmak değil ama hayatını kolaylaştıracak. Mesela birlikte bir şey hayal, çünkü burası altıncı ev enerjisi olduğu için e, biraz birlikte mesela o gündelik hayatın rutini içerisinde sen bunu yapıyorsan ben de şunu yapayım gibi karşılıklı birbirlerinin yüklerini alabilmek önemli burada.
Hmm, tabii altıncı ev. Evet. Şimdi geliyoruz yine tehlikeli burçlardan birine bence. <laughs> Venüs terazi, havalar, hava grubu hocam.
Venüs terazi.
<laughs> Yani ikizlere de iyi demedik. Şimdi teraziye bakalım ne olacak.
Şimdi Venüs teraziler tabii e, aslında zaten onların ilişki insanıdır kesinlikle.
Terazi.
E, terazi zaten her şey <laughs> yok öyle demeyelim de şimdi aslında Venüs terazilerin şöyle bir durumu var.
Her çiçekten bal alma durumu oluyor mu hocam? <laughs>
Şimdi e, bu söyleyeceğim ne olur Venüs teraziler yanlış anlamasın ama şimdi tabii <clears throat> kesinlikle.
Bu arada tabii biz biraz da espri yapıyoruz. Harita bir bütündür, biz genel hatlarıyla.
Şimdi bir Venüs terazi karşı taraf mesela bir Venüs teraziye aşık olduğu zaman sanki Venüs terazi de onu sevmeliymiş, onu aşık olmalıymış gibi hissediyor bazen.
<laughs>
<laughs> Buraya bir dikkat etmek gerekiyor ama bunun yanı sıra tabii Venüs terazi erkeğinin e, karşı taraftan beklentisi estetik olmalı, güzel olmalı.
Güzel, terazi, oraya dikkat.
Aynen, on, kesinlikle bakımlı kadın seviyorlar.
Bakımlı kadın seviyorlar kesin.
Ondan sonra aynı zamanda yani mesela diyelim ki işte bir yere yemeğe oturdunuz. Ondan sonra yani bir karşı tarafa insanlara nasıl davrandığınıza çok dikkat edecektir.
Nazik de bir kadın. Yani konuşmasına, oturmasına, kalkmasına bilen nazik.
Evet, kesinlikle. Evet.
Yani şöyle diyebilir miyim hocam? Dişil enerji istiyor aslında. Yani karşıda bir karşısına bir dişil enerji istiyor.
Evet. Evet.
Bakımlı, kibar.
Bakımlı, güzel olacak, kibar olacak, adil olacak, ondan sonra nazik olacak.
Oho, o da olacak, bu da olacak, şu da olacak.
Evet.
Venüs terazi biraz zormuş yani.
<laughs> Evet. Mesela kaba saba tavırlardan hiç hoşlanmazlar. O yüzden burayı, buradaki ince çizgiye dikkat etmek gerekiyor.
Ha. Şimdi o zaman bu bence ince çizgi. Venüs terazi ile beraberseniz kesinlikle kibar olacaksınız.
Aynen.
Orada kibarlığı kaçırdığınız an sizden ne yapabilir?
Aynen.
Uzaklaşabilir.
Aynen. Ve güzel olmak, bakımlı olmak e, tabii ki yine önemli olacak.
Güzel. Şimdi hocam korkuyorum da <laughs> gelmek zorundayız. <laughs> Venüs akrep. Yani.
Şimdi yani Venüs akrepler de çok sağlam sever.
Sağlam sever.
E, gerçekten çok sağlam severler.
Bu şey pardon hocam, hani bu toksik ilişki dediğimiz genelde Venüs akreplerden oluyor.
Yani toksik ilişki evet biraz e, koçlar, e, akrepler, <laughs> ondan sonra boğalar <laughs> biraz toksik ilişkiye e, açıklık veriyor.
Vallahi
Çünkü burada Mars enerjisi çalıştığını unutmamak gerekiyor.
anladım.
Şimdi e, Venüs akrepler burada aynı, burası hem sabit bir burç hem çok derin bir burç olduğu için şimdi e, Evet işte takıntılar mesela çok fazlasıyla oluyor bir. Fakat hoşlandığı mesela kıskançlık çok fazlasıyla oluyor.
Kıskançlık vardı.
Yani sadece sana sahip olmam yetmiyor. Bedenine sahip olmak değil, ruhuna da sahip olmak istiyorum gibi.
Yani komple anahtar teslim.
Evet. <laughs>
Her şeyine seninim mi diyecek yani.
Evet.
Zormuş ya bu yani.
Yani güven enerjisi buralarda çok önemli. Mesela bir Venüs akrebe e...
Ama burada şöyle bir şey yok mu? Venüs Akrep hem böyle her şeyi öğrenmek istiyor değil mi? Anladığım kadarıyla. Yani bir açık kapı kalmak istemiyor çünkü sahiplenmesi için.
hı hı.
Ama aynı zamanda da gizem de istiyor. İşte bu denge çok zor anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Ya buradaki dengeyi tutturmak çok zor tabii ki. Ama şöyle yani gizemli olmanız gerekiyor ama fakat o gizemi yaratırken de arka planda güven sorununu yaratmamanız gerekiyor karşı tarafa. Yani mesela gizem yaratmak dediğim hani şöyle e, aklıma gelen örnekten bahsedeyim. İşte atıyorum mesela telefonla konuşuyorsunuz, arkadaşlarımın yanına geldim deyip telefonu kapatmak, ondan sonra
Adamı iletişimsiz bıraktığın zaman o zaten Venüs Akrep gitti.
hayır, o, hayır ondan sonra sonra da işte ne bileyim oturduğunuz zaman arkadaşlarınızla beraber fotoğrafınızı çekip göndermek gibi.
Hmm.
Mesela anlatabildim mi?
O Venüs Akrep'i çıldırtır.
<laughs>
Venüs Akrep, Venüs Akrep zormuş hocam yani ben <laughs> yani ama severse iyi sever diyoruz.
Yani evet, çok sağlam severler. Gizli, gizemli ve güçlü kadın enerjisinde, güçlü kadına çekiliyorlar.
Güçlü kadın ister.
Mesela siyah tabii ki onlar için siyah seviyorlar genelde.
Siyah giyin.
Siyah giyinen kadınlar ya da siyah saçlı kadınlar, bazen esmer kadınlar gibi. <laughs> Onlar önemli olabiliyor ama burada güven ve sadakat duygusunu mutlaka sağlam tutmak gerekiyor.
Anladım.
Size güvenirse anahtar kelime evet güven ve sadakat enerjisi olacaktır.
Ana. Anahtar özellik güven ve sadakat. Hocam yine haşarı burçlarımızdan <laughs> canımız, ciğerimiz Venüs Yay. Venüs Yay'ı görürsek kaçıyor muyuz hocam, ne yapıyoruz?
Kaçıyoruz.
<laughs> Kaçıyor muyuz?
Kaçıyoruz. Evet. Kaçıyoruz. Benim de deneyim alanım oralardan.
Venüs Yay kapatılsın mı hocam?
Evet. Kapatın.
<laughs> Yok tabii espri yapıyorum. Hani tabii bütündür diye yine biz onu söyleyelim.
Tabii ki.
Ama Venüs Yay erken de bir idare edilecek bir tarafı vardır herhalde. O, o tüyoyu verelim ki en azından
Şimdi şöyle, Venüs yay erkekleri çok eğlenceli oluyorlar. Bir inanılmaz esprili oluyorlar. Hayattan keyif alan çok pozitif burçlar oluyorlar. Şimdi e, bu bağlamda baktığımız zaman aslında aşık olacak kadındaki özellik, evet mesela kadının bir fikri olmalı, bir felsefesi olmalı, bir hayat görüşü olmalı, bilgili olmalı.
yay olduğu için çok gezmeyi sevmeli, değil mi?
Ondan sonra a, evet gezmeyi sevmeli, maceralı, macerayı sevmeli.
Esprili olmalı.
Fakat en önemlisi pozitif kadın.
Pozitif. Hmm.
Ee,
Demek ki Venüs yayın yanında, Venüs yayla berabersek mümkün olduğu kadar pozitif olacağız.
evet.
Of, puf, bilmem ne onu yaptığımızdan Venüs yay zaten kaçmaya meyilli.
Aynen. Aynen. Evet.
Zaten bahane de değil mi? <laughs> En ufak şey de bunun. <laughs> Oraya dikkat.
Evet.
Venüs yay, Venüs yayda sürekli pozitif olacağız.
Ee, do Kesinlikle öyle. Pozitif olmak, ondan sonra e, bir bakış açınızın olması, ortak dil oluşturmak. Yani ilişkide şunu beraber gezebilmek, bir şeyleri keşfedebilmek inanılmaz derecede önemli.
Beraber gezebilmek. Ve aslında eğlenceli yani. Sevgilin olmasa eğlenceli falan.
Eğlenceli.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet, kesinlikle.
Venüs yay böyle. Şimdi Venüs yayı da hallettikten sonra şimdi sıra geldi Venüs e, Oğlak. Şimdi Venüs Oğlak.
Evet.
Oğlak deyince ben şu Oğlak deyince zaten direkt oturaklılık bir şey değil mi?
Yani şimdi kesinlikle.
Yani sanki böyle evlenilecek adam gibi geliyor Venüs Oğlak ama bakalım öyle mi? Buyurun. <laughs>
Kesinlikle ben hep söylerim zaten, aşık olacaksınız bir Venüs Oğlağa aşık olun, olun yani. Neden?
Neden?
Çünkü tabii ki hani tabii bütün o ayrı bir şey ama gerçekten sadakat konusunda inanılmazlar.
Yani bu on iki burç içerisinde ha, onları çünkü biraz şey yapacağız.
En sadık.
En son biraz bir toparlarken onları soracağım. En sadık Venüs Oğlak diyoruz.
En sadık. Yani en sadık diyebiliriz.
Ama harita bir bütündür. Başka şeyler yoksa.
Kesinlikle. Hani tabii bütündür tabii ki, bunu unutmamak gerekiyor ama en sadık e, Venüslerden bir tanesi Venüs Oğlak'tır.
E o zaman şöyle mi? Venüs Oğlak bu anlamda kolay gibi duruyor ama Venüs Oğlak da tabii çileden çıkartacak şeyler ya da ne yapması lazım?
Kolay aldatmaz. Zordur. Yani tabii ki. Şimdi şöyle bir Venüs Oğlak zaten e, bir kadından beklentisi ayakları yere sağlam basan ve sorumluluk sahibi bir kadın enerjisi istiyor. Bir. Bir ikincisi e, saygı duymak çok önemli.
Güçlü kadın.
Yani ilişkide saygı çerçevesinin asla bozulmaması gerekiyor. Kadına saygı duyması gerekiyor. Mesela işte tartışmayı kadının Kadın da ona saygı duyması gerekiyor.
Kadın da ona saygı duyması gerekiyor doğal olarak. E, karşılıklı bekliyor.
Evet, karşılıklı böyle bir saygı anlayışı çok fazlasıyla çalışıyor burada. İşte çok laubali tavırlardan mesela hoşlanmıyor ondan sonra.
Bir de şöyle diyebilir miyiz Venüs Oğlak olduğu için? Yani işinde gücünde çalışkandır diyebiliriz.
Evet.
Ya aslında evlenecek adam profiline Venüs Oğlak yaklaştı gibi.
Ya tabii biraz hani şey Venüs Oğlaklardan hani böyle çok aşırı romantizm, ondan sonra sürekli böyle bir seni seviyorumlar beklememeniz gerekiyor ama evet, evet, evet.
Evet, yani belli bir kalibrede değil mi? Onu öyle kabul edersek devam edebilir yani.
Yani zaten o size olan sevgisini hani ilişkinin sorumluluğunu alarak, sizin sorumluluğunuzu alarak gösterecektir.
Onu şöyle baksınlar işte aslında onu bildikleri zaman bence onlar da rahat edecekler. Venüs Oğlak'ın sevgi anlayışı bu zaten. Yani aslında sorumluluğunu yerine getirmesi demek sizi sevdiği anlamına geliyor.
Evet. Sorumluluk. Evet. Kesinlikle.
Yani ondan börtü böcek işte şeyler falan değil.
Kesinlikle. Yok, çok aşırı romantizm beklememek gerekiyor.
Ha, eğer bunlar yerine getiriyorsa sıkıntı yok. Demek ki sizi seviyor diyebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Yani.
Kesinlikle ve hani burada saygı duyması gerekiyor yani Venüs Oğlak karşıdaki kadına.
Evet, saygıyı yitirmeden, o saygıyı sağladığı sürece o zaman devam eder.
Ee, evet, sorumluluk. Evet. Evet, mesela işinde gücünde kadınlara gerçekten çok hayran oluyorlar. İşini kurmuş, hayatını kurmuş, sorumluluk sahibi, ayakları hmm. üzerinde duran kadınlara, olgun kadına, bazen olgun kadınlara çekilmek şeklinde de çalışıyor.
Olgun kadın dedi. Tabii tabii ben de onu gözlemliyorum.
Yaşça büyük.
Yaşça büyüklere ilgi duyabiliyorlar Venüs Oğlaklar.
Aha, e, ama onun haricinde dediğim gibi yani bunlar varsa gerçekten e, aşık olurlar.
Şimdi yine bence biraz zorlayıcı <laughs> bir kısma geldik. Venüs Kova.
Venüs Kova. Şimdi <laughs> Şimdi Venüs kovaların tabii ya aslında kovalara bağlanma sorunu vardır derler.
Bu da hava grubu. Hava grupları biraz sıkıntılı herhalde.
Fakat e, bağlandı mı da bağlanır.
Bağlandı mı da ama nasıl bağlayacağız?
Şöyle şimdi nasıl bağlayacağız kısmını anlatacağım ama şimdi bu yanlış anlaşılan bir şey mesela hani Venüs ko işte Venüs kovalar ilişki istemezler.
<laughs>
Hayır, böyle bir şey yok ondan sonra.
E, Venüs kovalar da aslında inanılmaz takıntılıdırlar. Şunu unutuyoruz. Antisyası akreptir kovanın.
Hmm.
Dolayısıyla kovanın antisyası akrep olduğu için ve sabit de bir burç olduğu için aslında ilişki içerisinde girdiği zaman çok uzun soluklu ilişki yaşayabilir.
Güzel.
Fakat nasıl olacak bu?
Fakat ilişki içine girebilirse.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Fakat bu nasıl olacak? Ee, şöyle, yine zihnen mesela uyarılıyor olması gerekiyor. Çünkü burada hava elementi çalışıyor.
Kova.
Ondan sonra arkadaşlık enerjisi çok önemlidir.
Hmm.
Yani e, Venüs ikizlerde de o var.
Arkadaş gibi. Ki Venüs ikizlerde de o var hocam. Değil mi?
Evet. Yani hava elementleri biraz e, ko, şey terazi haricinde böyle alabiliriz. Ee, arkadaş enerjisi, yani önce arkadaş ol, hem arkadaşım hem sevgilim hem hayat arkadaşım.
Gibi. Venüs ikizlerde de bu çok var.
Evet, yani mesela aynı yolda yürüyoruz, yoldaşımsın gibi e, düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki işte farklı kadınlara çekiliyorlar, sıra dışı kadınlara çekiliyorlar. Yani mutlaka sizin e, diğerlerinden ayıran bir farklılığınızın olması gerekiyor.
Bir farklılığınız olması lazım. Yani monoton değil, düz değil, farklı bir yönden ona yaklaşmanız lazım.
Evet, kesinlikle.
Ve arkadaş gibi onunla aynı zamanda hem sevgili hem de iyi bir arkadaş olursa bir şansı var diyoruz.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle aynı zamanda hayallerini, ideallerini desteklemek gerekiyor. Çünkü kovanın idealleri vardır, hayalleri vardır. Bunların desteklenmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra e, bir şey daha var kafamda ama şu anda unuttum. <laughs>
Olsun. Venüs kovalar bunu anlamıştır. <laughs> Bence bu yeterli. Şimdi geldik hocam son burcumuza. Yani bunu da duyunca sanki böyle romantik güller falan filan aklımıza geliyor ama acaba öyle mi? Venüs balık. Venüs balık erkeği. Bir de yani.
Şimdi Venüs balık.
<laughs>
Şimdi balıklar tabii hayat içi Venüs balık.
Ben anladım hocam da. <laughs>
<laughs> Venüs balıklar tabii aslında şöyle, e, onlar böyle hep böyle bir ilahi aşkı arıyorlar.
Hmm.
Böyle çünkü o balığın arka planı hem Jüpiter hem Neptün enerjisi çalışıyor. Şimdi Neptün enerjisi çalıştığı için hayallerinde böyle bir idealize ettikleri bir aşk var.
Hmm, biraz Fuzuli gibi bizim edebiyattaki aşka aşık olma durumu değil mi?
Ve e, evet e, o <laughs> evet, aşka aşık olma durumu var. Bunun yanı sıra hep o aşkı, o ideal aşkı arama durumları var. Çok romantikler. Ondan sonra E, karşıdaki kadından, yani aşık olacakları kadından beklentileri romantik olmaları, ondan sonra işte e, biraz bağımlılık enerjisi mesela çalışıyor buralarda.
Hı hı.
O e, bağlı tabii ki e, ondan sonra e, romantik olacak, hassas olacak, duygusal olacak.
Bağlanabilirse o zaman biraz şey var.
Ondan sonra hani ihtiyacı, erkekte şöyle bir şey hissedecek. Yani onun bana ihtiyacı var. Evet, sizlere bu hafta e, Onur Hoca'yla böyle bir şey e, yaptık. Evet, bu serinin devamı gelecek.
Yaptık, devam edeceğiz. Venüs e, tabii gelmesi için ne yapmalar lazım hocam? <laughs> Beğenmeleri ve <laughs> yorum atmaları da gerekiyor. Bu arada bütün Venüs burçlarını bitirdik şey olarak. E, bundan sonraki aşamada da tabii şimdi biz erkekleri konuştuk değil mi? Bu arada şunu da bir söyleyeyim.
Evet, sonra kadınları konuşacağız.
Erkekler kapatılmasın lütfen. Tamam mı? Yani biliyoruz.
Kapatılmasın tabii ki.
Bunu, burçları yorumlarımızı yaptık. Bundan sonra da Mars'ı konuşalım bence hocam.
Evet, Mars konuşacağız.
Şimdi erkekler boyutunu ele aldık. Bir de Mars. Kadınlara nasıl yaklaşmamız lazım?
Evet, bakalım biz kadınlar erkeklerden ne bekliyoruz, ne istiyoruz şeklinde.